Hatta şu an orada bir şey var farkında mısın? Görüyor musun? Ama şey galiba o bizimki o ördek gibi şeylere benzemiyor. Acaba bunun süresi mi? Ama hızlı gidemiyor ki. Canavara benziyor. Gördün mü? Evet.
Hayır hayır. Değişik bir şey.
Aynen böyle bir şey de var.
Hayır hayır. Değişik bir şey ya.
Görünmüyor ki. Net göremiyorum.
Görünüyor görünüyor, durun. Bakın ileride. Van Gölü'nde burası şu an. Van Gölü'nde bir şey hareket ediyor, bir cisim. Geçen şeyin izi hala daha belli, görüyorsunuz. Van Gölü'nün ortasında bir çizgi oluşturdu.
Van Gölü'nün kenarına su doldurmak için gelmiştik. Burada çünkü çok temiz su var. Sonra akşam üzeriydi zaten. Güneş batmıştı ve ayrıyeten mehtap vuruyordu gölün üzerine. Ve bir sesler geldiğini falan duyduk. Dönüp baktığımızda çok hızlı giden ve büyük bir cisim gördük. Birden aklımıza, yani ben aslen Manisalıyım. Yıllar önce duyuyorduk böyle şeyleri, Van Gölü canavarı tarzında muhabbetleri. Biz dedik acaba dedik, hemen telefonlarımıza şey yaptık ve çektik onu. Ve bunu ne bileyim yani çok büyük bir şeydi. Bir de akşam güneş olmadığı için gölgesi falan bayağı bir vuruyordu. Ve hızlı hareket ediyordu. Büyük bir cisimdi.
Öyle yani buradan şu kısımdan gelip ileriye doğru hızlı şekilde geçti yani saniyeler içerisinde. Bizim de çok ilginç geldiği için hemen çekme gereği duyduk. Van Gölü canavarı diye hemen çektik onu. Ama ne kadar büyük bir balık mıydı ya da başka bir cisim miydi bilemiyorum ama çok büyük bir cisimdi.